Kaza Manavgat Antalya D dört yüz karayolunda meydana geldi. Manavgat istikametinden Antalya istikametine seyir halindeki Esra Saadettin'in kullandığı otomobil, Sorgun Otogar Köprülü kavşağını geçtikten sonra takla atarak Hasan Ali Yücel Caddesi'nde refüjü geçerek yola devrildi. Ters dönen otomobilde bulunan ikisi kadın, biri bebek, üç kişi vatandaşlar ve itfaiye ekipleri tarafından çıkarıldı. Motosiklet sürücüsü bir yurttaş kazanın aniden gerçekleştiğini anlattı.
Kaza, vallahi kaza abi gözümün önünde oldu da bilmiyorum yani bir anda.
Nasıl? Takla atarak mı geldi buraya?
Takladı. Bir anda önümde döndü kırmızı motor önünde. Ben de frene basmasaydım yani araç yalan yok. Direktman takla attı. Gözümün önünde başka bir şey göremedim. Takla atışını gördüm. Frene basmasaydım zaten kendim uçağa aldım.
Kazanın ardından otomobilden çıkarılan araç sürücüsü kucağındaki bebekle birlikte trafik ekiplerine olayı anlatırken gözyaşlarına hakim olamadığı gözlendi. Aracı kullanan Esra Saadettin'e yolcu olarak bulunan Semra Acar Bahar Atalı ve Ayla Acar isimli bebek yüz on iki sağlık ekipleri tarafından tedbir amaçlı olarak ambulans hastaneye kaldırıldı.